Bu ilaçlar aynı değil ki. Nasıl olur? Abbas Bey,
Ha, ne oldu hemşire hanım?
biraz vaktiniz var mı?
Var, ne oldu ki?
Konuşmamız lazım.
Ne, nedir mesele?
Çalışma odanıza geçelim mi?
İyi. Geçelim. Evet hemşire hanım. Nedir mesele, seni dinliyorum.
Birileri Zümrüt Hanım'ın ilaçlarını değiştirmiş.
Deme ya.
Sormayın. Ya ben de yeni fark ettim.
Aman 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 aman. Ya kim yapar böyle bir hainliği?
Ha bilmiyorum. Ama baktım Zümrüt Hanım da Serhat Bey de yok. Hemen gelip size anlatayım dedim.
Fevkalade bir şey yaptın. Fevkalade doğru bir şey yaptın yani. Ama bu bizim işimiz değil. Bu polisin meselesi ama şimdi değil. Bak gelin hanım perişan. Bir de bu konuyu öğrenirse darmaduman olur kızcağız. E zaten Serhat patlayacak yer arıyor. Aman diyeyim.
Ne yapacağız peki?
Bulduğum bütün ilaçları bana ver. Sen ver bana. Tamam. Sen gelin hanıma doğru ilaçları vermeye devam et. Aman diyeyim sana. Artık bu konu bende. Tamam, sen merak etme. Hadi işinin başına. Hadi güle güle. Şenay hemşire, fevkalade bir şey yaptın. Çok iyi bir şey yaptın. Ben de sana bir maaş ikramiyesi hediye ediyorum. Hadi güle güle. Ben ne yaptım ben?
Deniz nerede Sühan'dan, ne oluyor?
Ne olmuş Soğan'dana?
Bu aralar sen pek ortalıkta yoksun. Ne zaman arasak ulaşamıyoruz da. O yüzden sana haber de vermedik.
Ya delirtme insanı, söylesene.
Zümrüt ablanın kazasıyla Hamit'in bilgisi yokmuş.
Ya alır mı öyle şey? Ben... Ya ne alakası var? Kesin o yaptı. Kim yapacak başka?
Kızıma çarpanı mı bulmuşlar? Kimmiş
Hamit ne dedi Deniz?
Ee, büfeciyi bulup Serhat'a görüntüleri ulaştıran Hamit'miş gerçekten. Yani suçlu değil. Hatta Serhat'a yardım etmiş.
Kız anam bu da niye hemen söylememiş o zaman ya? Ne biçim adamlar var ya.
Orası karışık biraz. Ama soğandan gelmeyi reddetti. Şimdi izninizle.
Ben mi?
Bu niye sıkışmış gibi koştu ha?
Ana.
Aa, oğlum ne işin var burada senin?
Ana, konuşmamız lazım. E, eve gelmeni bekleyemedim. Zaten dışarıda konuşsak daha iyi.
Şimdi beni de meraklandırdın. Hadi, hadi o zaman yürü. Hadi gidelim.
Hadi gel, gel.
Yürü. Yürü bakalım.
Ana, sonuna mı geldik ki? Ne dersin?
Her şey üst üste geldi. Kenafir gözlü kız da gidemedi konaktan.
Ne müşkil bir durum bu. Vallahi Hamit aklandı. İlaçları veremiyoruz artık. Vallahi ay benim böyle kaderim.
Yavaş ol, duyacaklar oğlum. Niye geldik buraya?
Ana ben hapse giremem. Ben yapamam, orada ölürüm o dört duvar arasında. Hiperaktifim ben.
Korkma oğlum. Atlatacağız. Bunu da atlatacağız. Biz neler atlattık? Korkma
Vallahi aman çok korkuyorum.
oğlum.
Ana.
Abbas, gecenin kaçında neden çağırdın beni buraya?
Ya Osman, ya nasıl bir ilaç verdiysen hemşire mevzuyu anladı.
Hemşire anlar zaten. Sen bana demedin ki işin içinde bilirkişi olduğunu. Bana bak Abbas, gözünü seveyim beni bulaştırma bu işlere.
Ya merak etme, her şey kontrol altında. Esas ben sana başka bir soru soracağım. Ya şimdi hasta ilacı bıraktı ya. Ne kadar zamanda açılır kafası? Ya da daha önce kullandıklarının etkisi sürer mi?
Sanmam, çok fazla uzun sürmez etkisi.
Yapma ya. Ay Osman. Ne müşkil bir durum.
Evet. Sen ilaçların içeriklerine bakabildin mi?
Getirdiğin ilaçların psikosomatik etkisi çok ağır. Vallahi insanı sersem eder bunlar.
O zaman öylesine bir karışıklık değil. Yani bilerek yapılmış.
Tabii bunlar öyle her önüne gelenin alabileceği ilaçlar değil.
Resmen kadını ilaçla uyuşturdular desene.
Ne yapmışlar?
Kapatmam lazım. Ben bir arkadaşla konuşuyordum yani öylesine uyandırdım sizi değil mi?
Şenay hemşire. Daha fazla sır istemiyorum. Halinizden belli. Anlatın lütfen.
Aslında benim de içim rahat değildi. Yani size anlatmak istiyordum. Birileri ilaçlarınızı değiştirmiş.
Ne?
Bundan sonra benim verdiğim ilaçlar dışında kimseden ilaç almıyorsunuz, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Kim niye yapmış?
Sanırım hafızanızdaki boşluklar kapanmasın diye. Ama kim neden yapar böyle bir şeyi yani anlamadım.
Kazayı hatırlamamı istemeyen birileri.
Zümrüt Hanım, bu konu aramızda kalsın dediniz ama
Lütfen aramızda kalsın. Serhat'ı bu işe dahil etmek istemiyorum.
siz bilirsiniz. İyi geceler.
Geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.